Selamünaleyküm arkadaşlar. En son attığım video hakkında Muhammed kardeşimiz demiş ki dev silah konusunda yanlışlarım var kardeşim. İki kırmızı yükseltmek yerine sadece bir tanesi için uğraş diyor. Aslında bunun çok da fazla e, yarar getireceğini düşünmediğim ve kesinlikle kaybımın olacağını bildiğim için hiçbir şekilde o senin dediğine yönelmedim. Ama madem böyle bir iddiam var, peki kardeşim, bakalım ne ne kadar götürecek, beni ne kadar yükseltecek. Hepimiz göreceğiz şimdi. Şimdi, şimdi dev silahımda şöyle araba diyeceğim. Yeteri kadar asker var zaten. Şimdi burada rapora beraber bakalım, inceleyelim. Şimdi burada benim e, dev silahta olan takılı malzeme <clears throat> yurtseven füzesi. O yüzden şimdi sadece e, can ve saldırıya bakacağız. Neymiş? dokuz yüz elli altı can, bak bin beş yüz doksan yedi saldırı. Tamam. Senin dediğini yapıyorum şimdi. Şunu sök diyeceğim şimdi arkadaşlar. Ha bu arada şunu da göstereyim bakın. yüz kırk ve can iki yüz seksen iki. Şimdi bunu sök diyeceğim. Bunu yükselt diyeceğim. iki level yükseltebildim bak. iki level. Şimdi buraya yurtseven füzesini takacağım. Çünkü buradan söktüğüm malzeme yurtseven ve bende sarı yok. Şimdi burada beceriye gelelim. Bak saldırı ne kadar düşmüş. Gördün? Can da çok aşırı derecede artmamış. Yani şu an hani buradan bile belli ama olsun. Delilli ve ispatlı bir şekilde olsun diye ben sana saldıracağım. Yani sana derken senin için saldıracağım. Diğer raporda geldi. Şimdi önceki rapora bir bakalım.
dokuz yüz elli altı can, bin beş yüz doksan yedi saldırı. Senin dediğin şekilde değişiklik yaptığımız zaman dokuz yüz elli altı idi. Ee, dokuz yüz elli altı aynen. Ne kadarlık bir fark yapmış? yirmi beş. Can şey can yirmi beş fark yapmış. Saldırı da bin dört yüz seksen dokuza düşmüş. Şöyle gelelim. Can bin dört yüz seksen dokuz. Yani yüz küsürlük bir saldırı kaybı, yirmi beşlik can kaybı. Şimdi şöyle bir şey, tamam oyunda artılar ve eksiler var. Tamam, doğru. Ama cana baktığın zaman en azından bir dört katından fazla olması lazım ki saldırıyla arasındaki fark yani benim için işime yarasın. yirmi beş can artışı için yüzden fazla saldırı kaybediyorum. Ve bu da benim kalemi güçlendirmek yerine zayıflatır. Ve ben kaleyi savunma kalesi değil de saldırı kalesi yapacağım için bu senin dediğin şey bana uymaz. Saygı ve sevgilerimle.